El-Kabid. El-Kabid ismi kabzeden, tutan, daraltan, sıkan, zorlaştıran anlamlarına gelir. Allah Celle Celaluhu Kabid ismiyle kullarını bazen zora sokar, rızkını daraltır ve onu muhtaç eder. Allah Teala kötü alışkanlıkları, haramı yasaklamıştır. Harama yönelen kişilerin rızıklarını keserek onları sınar. Diğer bir anlamında ölen kişilerin ruhlarını almak anlamına gelmektedir. Allahu Teala kıyamet gününe kadar ölen kullarının ruhlarını yanında tutar. Sadece ölüm ile değil, kullar uyurken de ruhlarını korur ve Allah katına çıkarır. Burada da Kabz ismi tecelli eder. Allah Kabz ismiyle bazen lütuf ve ihsanını kulundan kısar, rızkını daraltır. Onu muhtaç eder. Rahat yaşamından mahrum bırakır ve yoksullaştırır. Bir kimse bu hale düştüğünde Kabz isminin tecellisiyle aynı olmuştur. İflas eden, borcunu ödeyemeyen, malını kaybeden, işten çıkartılan, maddi sıkıntılar içinde daralan kimselerde Allah'ın Kabz ismi tecelli eder. Kabz ismi maddi alemde öyle tecelli ettiği gibi bazen de manevi alemde tecelli eder. Kul bu tecelliyle koca dünyaya sığmaz bir hale gelir, içi sıkılır, kalbi daralır, ruhu sanki bir kafesteymiş gibi çırpınır. İşte bu hal Kabz isminin bir tecellisidir. Alemde de rahmetin inmediği zamanlarda Kabz isminin tecellileri görülür. Jüpiter feleğinin esmalarından olan El-Kabz'in ebced değeri 903, kodu 3'tür. Kod 1'ler cemal etki alır, tefrit hal sergiler. Kod 4, 6 ve 8'ler celal etki alır, ifrat haller sergiler. El-Kabiz esmasında doğru algı ve anlayışa sahip olanlar, zikredip tefekkür edenler, zalimin zulmünden, nefsin vesvesesinden kurtulur, yapacağı işlerde nefis engelini aşarlar. Kod 1'ler üzüntü ve çökkünlük içinde kabz olur. Depresif, güvensiz, başkalarının ne düşündüğüyle endişeli, fikirleri bulanık olurlar. Nefsin vesveselerinden kurtulamazlar. Hazım rahatsızlıkları olur. Kararsız, şüpheci ve endişeli görünürler. Hep bir zalim onlara zulmedecekmiş düşüncesi hakimdir. Kod 4, 6 ve 8'ler nefislerine hakim olamayıp vesveseye teslim oldukları için yargılayıcı, bir şey beğenmedikleri için de mükemmelliyetçi olurlar. Şikayet ederler. Tatminkar olmadıklarından aşırı çalışmaya düşkün ve ezici olurlar. Kabz isminin hükmü altında her şeye, özellikle otoriteye tahammülsüz olurlar. Aşağılık ve üstünlük kompleksi görülür.
Bu tecelli ile kul kendi aczini ve fakrını görür ve rahmet-i ilahiyenin kapısını dua ve niyaz ile çalar. Allah'a iltica eder, ona sığınır. Demek Kabz isminin tecellisi dua ve niyaza bir davettir. Allah'a iman edip her darlığın ardında bir aydınlık, bir genişlik geleceğine inanarak olumlu düşünüp iyimser olmalıyız. Aksi halde kabzımız artar ve uzar. Vaktin itidal halleri erdemler dairesinde iman esasları bünyesinde kişi tarafından sergilenmesi manevi çözüm oluşturacaktır.